Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de doğal sayılarda bölme konusuna devam ediyoruz. Eski Ö S Y M'nin klasik soru tarzlarından birisi. İki tane bölme işlemi verip bir herhangi bir sayıyı diğerinin cinsinden isteme. Burada arkadaşlar şimdi önemli olan mevzu bölünen, bölen, bölüm, kalan. Bölünen sayı eşittir bölümle bölenin çarpımı artı kalan. Bu durumda A eşittir dört B artı üç olacaktır. C eşittir üç B artı iki olacaktır. Buradan arkadaşlar C'yi A türünden istiyor. O yüzden B'yi çekip yerine yazmamız lazım. C'yi A türünden istediği için. Buradan B'yi çekersek üçü karşı tarafa attığımda eksi üç olur. A eksi üç eşittir dört B ise her tarafı dörde böldüğümüzde buradan arkadaşlar bunlar gitti. A eksi üç bölü dört eşittir B olur. Getirip burada yerine yazarsak bunu C eşittir üç çarpı A eksi üç bölü dört artı iki olacaktır. Buradan e, dağılma özelliği uygulayıp üç A eksi dokuz bölü dört olacaktır. Artı iki. Buradan arkadaşlar şimdi payda eşitlemesi yaparsak altında gizli bir var deyip üç A eksi dokuz artı sekiz bölü dört olacaktır. Buradan da C eşittir artık üç A eksi dokuz artı sekiz daha eksi bir olup bölü dört şeklinde olacaktır. Yani bu ne demek? İşte C sayısı A sayısının üç katının bir eksiğinin çeyreğine eşitmiş. Evet, bu şekilde sonucu buluyoruz. Yani birini diğeri cinsinden yazma. Artık mesela e, şey diyebilirdi. Yani A'yı C cinsinden isteseydi o zaman burada B'yi C cinsinden çekip yerine yazacaktık. Başka zaten B'yi A cinsinden istemesi, B'yi C cinsinden istemesi çok basit. Yani burada B'yi çekersek işte C eksi iki bölü üç eşittir B olur. B'yi A cinsinden isterse burada yazdık zaten. Bunlar kolay. Yani istediğini yapabilir, isteyebilir arkadaşlar. Önemli olan burada bölünen sayı eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Mesela burada arkadaşlar bölünen sayı k artı bir eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan.
Neyi ne cinsinden istemiş? M'yi K ve N türünden istemiş. Tamam. ikiyi karşı tarafa attım. K artı bir eksi iki olarak geçti. K eksi bir olur. Eşittir. M çarpı N artı iki olur. M'yi istemiş. M'yi N, K ve N türünden istemiş. O yüzden M'yi yalnız bırakacağız. M'yi yalnız bırakabilmek için her tarafı M artı ikiye bölüyoruz. Şurası yani M artı ikiye bölüyoruz arkadaşlar. M artı iki, pardon, N artı ikiye bölüyoruz. Özür. N artı ikiler gitti. M eşittir K eksi bir bölü N artı iki oldu. Artık neyi diğer taraftan istiyorsa onun cinsinden, yani yalnız bırakıp çekmek lazım. Doğru cevabımız C şıkkı. Burada N'yi diğerleri cinsinden isteyebilir. Ee, yani K'yı zaten direkt çok basit. Yani K'yı diğerleri cinsinden istemesi. K'yı bu tarafa atarsınız. Direkt yani K burada nedir? Biri bu tarafa attığınızda M çarpı N artı iki artı şey artı bir olur. Aynı bu şekilde. Burada mesela A artı B'yi C türünden istemiş. Şimdi A burada üç B artı iki, B burada iki C, iki C artı bir. Doğru mu? A artı B, A artı B eşittir üç B artı iki C artı üçtür. Doğru mu? Evet. Şimdi B yerine getirip burada iki C artı bir yazarsak, çünkü o cinsten istemiş. B yerine bunu yazıyorum. üç parantezinde B yerine iki C artı bir yazarsak sadece C'ye bağlı olsun istemiş. Artı iki C artı üç olacaktır. Buradan dağılma özelliği uyguladığımızda A artı B eşittir üç kere iki altı C, üç kere bir üç artı iki C artı üç. Buradan da altı C ile iki C'yi toplarsak sekiz C üç, üç daha altı olacaktır. Yani doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Tekrar ifade edelim. Bölünen eşittir bölen çarp bölüm artı kalan. Bölünen eşittir bölüm çarp bölen çarp bölüm artı kalan. Hep böyle. Ondan sonra artık bu denklemi kurduktan sonra neyi ne cinsinden istiyorsa onu çekip yerine yazmamız gerekiyor. Şimdi A, B, C, D doğal sayılar D küçüktür B olduğuna göre A'nın B ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Burada bir çok basit verilmiş arkadaşlar, bakın bu. Yani burada e, A eşittir B çarpı C artı D. E bu şuna benzemiyor mu? Ben sanki A sayısını B'ye bölmüşüm. Bölüm C kalan D olmuş. E zaten D kalan e, bölenden küçük olması gerekiyordu ki bölmeye devam etmeyelim. Yoksa orada devam ederdik. Öyle değil mi arkadaşlar? A'yı B'ye bölmüşüz. Bölüm C kalan D olmuş. E kalan D'dir yani. Bu kadar. Çok basit bir soru. Yani şu denklem verildiği için çok basit. Şimdi burada yine son kez son sorumuzda A eşittir beş B artı üç bilgisi bize verilmiş. Bu şekilde buradan buluyoruz. Sonra A artı B eşittir B C artı üç olarak bizlere verilmiş arkadaşlar. Şimdi burada pozitif tam sayılar olduğuna göre C kaçtır deniyor. C kaçtır? Şimdi arkadaşlar A yerine burada getirip yerine yazarsam, yani burada artık C'yi bulmaya çalışacağım. Yani burada bir taktik yok burada artık. Bir deneyeceğim bakalım. A yerine beş B artı üç yazarsam beş B artı üç artı B eşittir B C artı üç. Artı üçler birbirini götürür. beş B, B daha altı B. altı B eşittir B C ise B'ler birbirini götürür. C eşittir altı olarak buluruz. Yani bize verilen bölme işlemlerinden faydalanarak denklemler elde ediyoruz. Elde, denklemler elde ettikten sonra ne yaparsak acaba ee, hani bizden istenen bulmaya çalışırız. E, bu, buluruz. Artık ona göre, yani soruya göre hareket ediyoruz. Yani burada genel illaki şöyle yapılır, böyle yapılır gibi bir tavsiyede bulunmak mümkün değil. Çünkü soruya göre değişir. E, ona göre de artık şekilleniyor ve sorumuzu çözüyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.